Selamünaleyküm. Bugün bayramın ikinci günü. Şu kitabı okuyup bitirdim bugün. Bunu anlatacağım. Kitap Hüseyin Certel'in Suçlularda Dine Dönüş diye benim yüksek lisans hocam. Onun kitabını bugün inceleyeceğim, anlatacağım. Ön sözü okuyorum. Diyor ki, sosyal hizmetlerin elbette dini bir boyutu vardır ve buna dini sosyal hizmet demek mümkündür. Sosyal hizmetin verildiği hastane, yetiştirme yurtları, kadın barınma evleri, huzur evleri, rehabilitasyon merkezleri ve benzeri bütün alanlarda sosyal hizmet faaliyetleri çok yönlü olarak yürütülürken onun dini boyutunun ihmal edilmesi ya da yersiz endişe ve ön yargılarla görmezden gelinmesi veya savsaklanması düşünülemez. Dini sosyal hizmete muhtaç insanların bulunduğu ve devletin bu hizmeti vermek durumunda olduğu hizmet alanlarından birisi hiç şüphesiz cezaevleridir. Dindarlıkla suç arasında nasıl bir ilişki vardır? Dindarlık suç işlemeyi belli ölçüde engeller ya da azaltır mı? Yahut bir başka ifadeyle dindar insanların daha az suç işledikleri söylenebilir mi? Yasaların suç saydığı bir eylemin din tarafından da günah kabul edilmiş olması o suçun işlenmesini belli ölçüde engeller mi? Dindarlık bazı suçları daha az, diğer bazı suçları ise daha çok işleme sebebi olabilir mi? Bir şekilde suç işleyip cezaevine girmiş bulunanlar, cezaevi şart ve ortamının beraberinde getirdiği sorunlarla başa çıkma ve yaşamakta oldukları olaylara anlam verme konusunda dinin desteğine ihtiyaç duymakta mıdırlar? Eğer öyleyse bir ihtiyaç dine dönüş ya da hidayet tecrübesi için motive edici bir faktör müdür? Suçluluk bir dine dönüş ya da dine yönelme sebebi olabilir mi? Suçluların cezaevi şartlarına intibakı oradaki sorunlarla başa çıkmaları ve onların ıslahı ve topluma kazandırılması konusunda toplumun en temel manevi değeri olan dinden en iyi şekilde nasıl yararlanabilir? Ülkemizde bu ve buna benzer sorulara cevap teşkil edecek nitelikte bilimsel araştırmaların yapılmasına ihtiyaç olduğu bir gerçektir. Ancak bu tür araştırmaların yapıldığını söylemek henüz mümkün değildir. Bir sosyal hizmet, özel olarak da dini sosyal hizmet alanı olan cezaevinde bulunan mahkumlarda dine dönüş olayını konu alan ve aynı zamanda onların demografik özellikleri ve dini ve ahlaki yaşantıları hakkında bilgiler ihtiva eden bu mütevazı çalışmamız bu sorulardan çok az bir kısmına da olsa cevap olabilmişse amacına ulaşmıştır diyor. Diyor ki, bu araştırmada cevap arayacağımız temel problem şudur. Cezaevi tecrübesinin beraberinde getirdiği sorunlarla başa çıkma konusunda mahkumların başvurdukları davranışlardan birisi dine yönelme olabilir mi? Bir başka ifadeyle mahkum psikolojisi dine dönüşü destekler mi?
Ondan sonra hipotezler nelerdir? Araştırmamızın temel hipotezi şudur. Dine dönüş, tevbe yahut dine dönüş, tevbe, hidayet yahut dine yöneliş cezaevi tecrübesinin beraberinde getirdiği şart ve ortamdan kaynaklanan sorunlar karşısında başvurulan önemli bir başa çıkma vasıtası olup önemli sayıda mahkum bu tecrübe neticesinde dine dönüş yaşamış ya da farklı derecelerde dine yönelmiştir. Bu bir hipotezdir. Bunu ortaya koymaya çalışacak hocamız. Ondan sonra hangi metotla şey yapılmış bu? Araştırmamızda esas itibariyle literatür incelemesi metodu ve anket tekniği kullanılmıştır. Anketin bizzat araştırmacı tarafından uygulanması, araştırmacının güvenliği açısından cezaevi yetkililerince sakıncalı görüldüğünden uygulama cezaevi vaizi, cezaevi sosyal hizmet görevlisi ve gardiyanlar vasıtasıyla yapılmıştır diyor. Sonra birinci bölüme geçiyoruz. Dini inancı anlatıyor, ibadet nedir anlatıyor, suç nedir bunları terim olarak anlatıyor. Sonra günah nedir anlatıyor, ceza nedir anlatıyor, dine dönüş ve tövbe nedir anlatıyor. Sonra suçu önlemede dini inançların ve günah duygusunun rolü diyor. Şuradan okuyorum. Aynı şekilde suç ve kötü olan davranışların engellenmesi kadar organ bağışı, kan bağışı, hastane ve okul yaptırarak sağlık ve eğitim merkezlerine katkı sağlama ve benzeri faydalı davranışların teşvik edilmesi konusunda da toplumun en köklü ve temel değeri olan dinin desteğinin alınması normal, sağlıklı ve gereklidir ve bu zaman zaman yapılmaktadır. Kanaatimizce bir toplumun yasaları ile değerler sisteminin uyum ve işbirliği halinde olması olumlu, sağlıklı ve gerekli bir durumdur. Ancak bizim toplumumuzda bu konuda taraftarı az da olsa çarpık bir zihniyetin varlığı gözlerden kaçmamaktadır. Bu zihniyet fert ve toplum hayatı içine ne kadar yararlı, gerekli akıl ve bilimle ne kadar uyumlu olursa olsun dini olan her şeye muhalif olma ilkesi üzerine kurulmuş ilkel bir tavırdır. Yani işte mesela günümüz, yani eskiden beri, Cumhuriyet'in kurulmasından beri işte dine karşı olan bazıları var ve bunlar dinin hiçbir şeyine bakmaksızın her şeyi reddetme yoluna başvuruyorlar. İşte dindarlara baskı yapmaya çalışıyorlar. Dini her yerden silmeye çalışıyorlar. Aslında dinin çok güzel yerleri vardır. Çok güzel şeyleri vardır. Bunları hayatımıza uyguladığımız zaman sosyal bir rahatlama içerisine geçeceğiz ama bunlar bu şekilde devlete hakim oldukça bunu yapmamız zor diyor özetle.
Başka bir yere okuyorum. Netice olarak değerler ve bunlardan en önemli ve en güçlüsü olan din gerek tek tek bireyler ve gerekse toplum için en başta gelen tutum ve davranış belirleyici etkendir. Özellikle dini ahlaki değerlerce de günah ve ayıp sayılan eylemler konusunda dindarlığın suç önleme, engelleme, en azından azaltma işlevi gördüğü rahatlıkla söylenebilir. Değerler koydukları müeyyide ve mükafatlardan da güç alarak iyilik, hayır, itaat, erdem sayılan davranışlar konusunda motive edici, suç, günah, isyan, ayıp sayılan davranışlar konusunda ise engelleyici bir güç olarak rol oynar. İşte dinin ya da dindarlığın suç işlemeyi önleme, engellemedeki rolünü bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Nitekim din suçluluğun kontrol edilmesi ya da önlenmesinde etkili olan ve kendisinden yararlanan sosyal müesseselerden biri olarak kabul edilmektedir. Biz bir adım daha ileri giderek dinin bu konudaki en etkili sosyal müessese olduğunu söylüyoruz diyor Hüseyin hocamız. Başka yere okuyorum. Bir psikoloji kavramı olarak şimdi dedik ya suçlarda dine dönüş, başa çıkma ne demek onu anlatacak hocamız. Bir psikoloji kavramı olarak başa çıkma, güdüsel çatışmalarının çözümlenmemesinden kaynaklanan kaygıyı azaltmaya yönelik davranış, bireyin stres yaratan durum ve olayların üstesinden gelmek üzere başvurduğu çareleri, yöntemleri ve davranışları içine alan süreç olarak tanımlanabilir. Bir diğer başa çıkma tanımı, insan tarafından kaynaklarını zorlayıcı bir faktör olarak algılanan belirli içsel veya dışsal istekleri karşılamak amacıyla gösterilen sürekli değişen bilişsel ve davranışsal çabalardır şeklindedir. Yani bir soruna karşı karşıya kaldığımız zaman kaygı duyarız, korku duyarız. Bunu nasıl aşarız? Bunun aşma yolları nelerdir? İşte buna başa çıkma denir. Kısacası bir sürü çeşidi vardır. Burada hocamız onun tarifini yapmış. Sonra ihtida ve irtidatı anlatıyor. İkinci bölümde bulgular ve yorumları, mahkumlarla ilgili bulgular ve yorumlar. Burada çokça istatistik falan verilmiş. İşte mahkumlarla ilgili kişisel bilgiler diyor. Öğrenim durumları. Mesela örneğin 33 tanesi okuma yazma biliyor. İlkokul mezunu 242 kişi, ortaokul mezunu 102 kişi, lise mezunu 96 kişi, üniversite mezunu 27 kişi, toplam 500 kişi üzerinden bu anket yapılmış, bu çalışma. Sonra yaş durumları, medeni durumları, ekonomik durumları, ikamet ettikleri yerleşim birimi, işte köy, kasaba, şehir, büyük şehir, işledikleri suç türü, dini bilgi düzeyleri, sonra mahkumların dini inanç durumları, Allah'ın varlığı konusundaki inanç durumları, işte mesela 471 kişi ki bu %94.2'dir. Allah'ın varlığına kesin olarak inanıyorum, hiç şüphem yok diyor. 16 kişi ki bunlar %3.2'dir. Allah'ın varlığına inanıyorum fakat bu konuda çözülmekte güçlük çektiğim problemler var diyor. Bir tanesi kesinlikle inanmıyorum diyor. 5 tanesi inanmıyorum fakat bu konuda çözemediğim hususlar var. 7 tanesi ise Allah'ın varlığı ve yokluğu konusuna ilgi duymuyorum demiş.
Sonra ahirete inanç durumlarını kaç yüzdelik olarak anlatmış. Meleklerin varlığıyla ilgili inanç durumları, kaza ve kaderle ilgili inanç durumları. Sonra mahkumların cezaevi öncesinde ibadete devam ve kötü alışkanlık sahibi olma durumlarını söylemiş. Mesela 5 vakit ve nafile namaz kılanlar 39 kişiymiş. 5 vakit kılanlar 43 kişiymiş. Yani cezaevine girmeden önce 39 kişi hem 5 vakit kılıyormuş hem de nafile namazlar kılıyormuş. 43 kişi 5 vakit kılıyormuş. 199 kişi sadece cuma ve bayram namazlarını kılıyormuş. 74 kişi sadece bayram namazı kılıyormuş. 109 kişi ara sıra namaz kılıyormuş. 36 kişi hiç namaz kılmıyormuş. Sonra oruç tutma durumlarını anlatmış yüzdelik olarak. İçki içme durumları, kumar oynama durumları. Mahkumlarla ilgili bulguların işlenen suç türüyle ilişkisini konu edinmiş hocamız. Çok uzun biraz tablolar var böyle. Biz bazı yerlerini okuyacağız. Sonra şöyle kitap çok kısa. 192 152 sayfa. Yarısı tablolarla olduğu için direkt bir günde bitirebilirsiniz yani. Mesela nereye okuyabiliriz? Mesela şurasını okuyabiliriz. Mahkumların dini bilgi düzeyleri ile işledikleri suçun günah olduğuna inanma durumları arasındaki ilişkinin araştırıldığı tablo 31'e bakıldığında işlenen suç türü ile işlenen suçun günah olduğuna inanma arasında anlamlı bir ilişkinin bulunduğu görülmektedir. Bu da suçun günah olarak değerlendirilip değerlendirilmemesinde suç türünün belirleyici rol oynaması demektir diyor. Yine mahkumların dini bilgi düzeyleriyle işledikleri suçun günah olduğuna inanma durumları arasındaki ilişkinin araştırıldığı tablo 32'ye bakıldığında dini bilgi düzeyiyle işlenen suçun günah olduğuna inanma arasında anlamlı bir ilişki bulunmadığı görülmektedir. Yani kişinin dini bilgiye sahip olup olmaması onun suç işleme ve işlememesine bir sebep değilmiş. Şey gibi düşün işte, şeytan aslında çok bilgiliydi ama o suçu işledi. Yani kişinin suç işlemesi kişinin bilgisine bağlı değildir diyebiliriz. Yine başka bir yerde mahkumların Allah'ın varlığına inanç durumları ile işledikleri suçun günah olduğunu kabul etme durumları arasındaki ilişkinin araştırıldığı tablo 33'e bakıldığında Allah'ın varlığına inanç durumu ile işlenen suçun günah olduğuna inanma arasında anlamlı bir ilişki olduğu görülmektedir diyor. Sonra diyor ki tablo 37'ye bakıldığında bir tablo vermiş işte.
Cenaze evi tecrübesinin dine dönüş veya dine yönelme etkisini konu ediniyor bu tablo. Diyor ki bu tabloya bakıldığında araştırmamıza katılan mahkumların %60.8'inin cezaevinde dini yaşantılarında olumlu ya da olumsuz herhangi bir değişme olmadı. Bak %60'ı 60.8'i hiçbir değişme yaşamamış din hakkında. %36,2'sinin dini yaşantılarında olumlu istikamette değişim olduğu, %3'ünün ise olumsuz dini değişim yaşadıkları görülmektedir. %36.2'lik bir olumlu dini değişim yaşama oranının bizim dine dönüş, tevbe, hidayet yahut dine yöneliş cezaevi tecrübesinin beraberinde getirdiği şart ve ortamdan kaynaklanan sorunlar karşısında başvurulan önemli bir başa çıkma vasıtası olup, önemli sayıda mahkum bu tecrübe neticesinde dine dönüş yaşamış ya da farklı derecelerde dine yönelmiştir şeklinde temel varsayımımızı doğruladığını düşünmekteyiz diyor Hüseyin hocamız. Yani %36.2'lik bir kısım, yani 500 kişiden 181 kişi cezaevine girdikten sonra dine yönelmişlerdir. Ki bu ne anlama geliyor? Demek ki din insanın zor durumdayken, işte hapishanedeyken kişinin kaygısını gidermekte, korkusunu gidermekte kişiye yardımcı oluyormuş. Sonra ilerliyoruz. Tablolar yine uzun uzun. Yine bir tane tablo verilmiş. Tabloya göre diyor, cezaevine girdikten sonra olumlu dini değişim yaşama oranı kesin inanç sahiplerinde %37,2, problemli inanç sahiplerinde %31,3, inançsızlarda %0, problemli inançsızlarda %0, ilgisizlerde %14.13'tür. 14.3'tür. Bu veriler cezaevi yaşantısı esnasında mahkumlarda Allah'a olan inançlarının sağlamlığı nispetine dine yönelimin arttığını göstermektedir. Sonra içki içme alışkanlığı sahibi olmakla dine dönüş arasındaki ilişki demiş mesela. İçiyoruz hep bunları. Diyor ki mahkumların dini yaşantılarında olumlu yönde meydana gelen bir değişim olarak değerlendirdikleri gelişmeler şunlardır. İşte dine ilginin artması, Allah'a ve dine yaklaşma, kitap okuma, arkadaşlardan öğrenme, verilen dini dersleri takip etme yoluyla dini bilgileri arttırma, sonra tövbe, hidayet etme, dine dönüş, Kur'an okumayı öğrenme, namaz kılmayı, namaz sure ve dualarını öğrenme veya önceden hiç kılmadığı halde namaz kılmaya başlama, dua etme, önceden hiç tutmadığı halde Ramazan orucunu tutmaya başlama veya telafi amaçlı nafile oruçlar tutma, dini inançlarda güçlenme, Kötü alışkanlıklardan vazgeçip toplumsal değerlerle ve Allah ile uyumlu ve barışık yaşamayı azmetme, hayata ve olaylara bakış açısının değişmesi, katı ve kırıcı tavırların yerini ılımlı, sağduyulu ve pozitif yaklaşımın alması, insanları tanıma, onlara değer verme ve yardımlaşmayı öğrenme, yani sosyalleşme. Sonra diyor ki dini yaşantıda olumlu yönde değişimi destekleyen psikososyal faktörler, bunlar nelerdir? Birincisi suçluluk ve günahkarlık duygularının davet ettiği pişmanlık. İkincisi aciz ya da ilahi yardım ihtiyacıyla Allah'a iltica etme. Üçüncüsü yalnızlık duygusu. Dördüncüsü arkadaş ve dostlardan etkilenme. Beşincisi okunan dini içerikli kitaplar. Altıncısı verilen dini dersler. Yedincisi zaman bolluğu, can sıkıntısı ve zamanı değerlendirme düşüncesi. Sonra başka konulara geçiyor. Atlıyoruz. Neticeye geliyoruz. Sonuç. Kitap sonuca gelmeden önce başka bir yeri. Dini yaşantıda cezaevine girdikten sonra meydana gelen olumsuz yöndeki değişmelerde etkili olan sebepler nelerdir? İşte cezaevine girdik. Normalde dindardım ve biraz dine ilgi duyuyordum. Artık dindar değilim ve hiç ilgi duymuyorum. Sebebi nedir? Ne olabilir? Nelerdir diyor. Karşılaşılan haksızlık veya kötülükler. İşte insan bir kötülükle veya bir haksızlıkla karşı karşıya kaldığı zaman psikolojik olarak bazen bazıları şey diyor işte, madem ki ben haklıyım, ben kötü değilim, Allah Teala neden bu karşılaştığım haksızlık veya kötülüğe izin verdi? İzin vermemesi gerekiyordu. Bu düşüncede olduğu için dinden soğuyor mesela. İkincisi fiziki veya sosyal ortamın ibadete ve dindar yaşama uygun olmaması. Yani işte hapishanenin ibadet etmeye veya işte dini vecibelerini veya dindarlığını yaşamaya izin vermemesi ikinci etkendir. Üçüncüsü yapılan olumsuz telkinler ve okunan din karşıtı yayınlardan etkilenme. Bunlar üç tane olarak sayılmış. Sonuç biraz uzun ama okunmaya değer. Size okuyorum şimdi. Şuradan okuyorum. Dini hayatın zihinsel boyutunu oluşturan dini bilgi açısından mahkumların kendileri hakkında yaptıkları değerlendirmelere göre yetersiz ve bilgisizlerin toplamı olan %29.8'i dikkate alındığında önemli sayıda mahkumun dini eğitim eksikliği dolayısıyla din eğitimi ihtiyacı içinde olduğu görülmektedir. Bu eksiklik aynı zamanda suç işlemede etkili olan sebeplerden biridir. Dini bilgi düzeyi ile işlenen suçlar arasındaki ilişki anlamlılık düzeyinde olmamakla birlikte hırsızlık benzeri mala karşı suçları işleme oranının dini bilgi düzeyi düşük olanlar arasında yüksek olduğu gözlemlenmiştir, yanlış yazılmış da. Buna mukabil elde edilen bulgular dini bilgi düzeyinin yükselmesinin cinayet gibi cana karşı suçları işleme oranlarının düşmesi sonucunu doğurduğunu söylememize imkan vermemektedir. Bu da dini bilgi düzeyi ile işlenen suç türü arasında anlamlı ilişki olduğuna dair hipotezimizi kısmen doğrulamaktadır.
Dini bilgi düzeyinin yüksek olmasının özellikle dini açıdan kul hakkı sayılan suçlarla yüz kızartıcı suçlar konusundaki önleyici rolünün daha etkin olduğu söylenebilir. Her ne kadar elde edilen verilere göre dini bilgi düzeyiyle işlenen suçun günah olduğuna inanma arasındaki anlamlılık derecesinde bir ilişki görülmüyorsa da dini bilgi düzeyi düştükçe işlenen suçun günah olduğuna inanma oranının artma eğilimi gösterdiği, buna karşılık hiç dini bilgiye sahip olmadığı söyleyenlerde işledikleri suçun günah olduğuna inanmama oranının diğerlerine oranla oldukça yüksek olduğu görülmüştür. Buna göre kişinin kendi fiillerini, özellikle yasal olarak suç sayılan davranışlarını dini açıdan doğru olarak değerlendirebilmesi yeterli dini bilgiye sahip olmasına bağlıdır. Dini hayatın inanç boyutu açısından bakıldığında mahkumların İslam inanç esaslarının tamamını çok yüksek oranda kesin inanç düzeyinde benimsedikleri sonucuna varılmıştır. Mahkumlar arasında Allah'ın varlığına şeksiz şüphesiz kesin olarak inananlar %94,2 gibi yüksek bir oran teşkil etmektedir. Buna problemli inanç sahiplerini de eklediğimizde Allah'a inanma oranı %97,4'e ulaşmaktadır. Tabii ki bu çok eski yapılmış, 2005 miydi? 2005'te galiba yapılmış bir çalışma. Şimdi bence çok değişmiştir. Dine inanma oranı %97,4 değildir mahkumlarda. Şu an çok farklıdır bence. Mahkumların inanç esaslarını benimseme durumları birbiriyle uyumludur. Ancak kaza ve kadere iman konusunda problemli inanç sahibi olanların oranı diğer inanç esaslarına oranla oldukça yüksek sayılabilecek olan %16,8'dir. Bu da bizim bu konudaki hipotezimizi doğrulamaktadır. Kader hariç inanç esaslarını benimseme durumu ile işlenen suç türü arasında anlamlı ilişki olduğu görülmüştür. Böylece inanç esaslarını benimseme durumu ile işlenen suç türü arasında anlamlı bir ilişki olduğuna dair hipotezimiz de bir inanç esası dışında doğrulanmıştır. Yine mahkumların İslam inanç esaslarını benimseme durumları ile işledikleri suçun dinen günah olduğuna inanmaları arasında anlamlı ilişki bulunmaktadır. Mahkumlar çok büyük oranda İslam inanç esaslarını kesin inanç düzeyinde benimsedikleri gibi aynı oranda olmasa bile işledikleri suçun günah olduğuna da büyük çoğunlukla inanmaktadırlar. Dini hayatın ibadet boyutu açısından bakıldığında mahkumların cezaevi öncesinde dini pratiklere devam durumu ile işledikleri suç türü arasında anlamlı bir ilişki yoktur. Ancak namaz ibadetinde durum biraz farklıdır. Burada dikkat edelim. Namaza devamla suç türü arasında anlamlıya yakın bir ilişki olup cana karşı suçları işleyenlerde namaz ibadetine devam etme sıklığı mala karşı suç işleyenlere nispetle daha yüksektir. Namaza devam edenler hırsızlık, kapkaç, gasp gibi suçları daha az işlemişlerdir. Burada işte namaz fahşadan korur mu, kötü şeylerden?
Burada anlıyoruz ki koruyormuş demek. Ya hepsinden de olmasa koruyormuş. Aslında namazı hakkıyla kıldığımız zaman demek ki hepsinden de koruyabilir. Mahkumların cezaevi öncesinde içki ve kumar alışkanlığı sahibi olmaları ile işledikleri suçun türü arasında anlamlı bir ilişki bulunamamış olmakla birlikte, bu çok ilginç, ben şaşırdım buna. Kumar oynama sıklığına paralel olarak gayrimeşru yollardan para ve mal edinmeye yönelik suçları işleme oranı içki içme sıklığı arttıkça da hem cana ve hem de mala karşı suçları işleme oranı giderek artma eğilimi göstermiştir. Son olarak, neyse hepsini okumayacağım, uzun. Öneriler diyor. Hocamız burada bazı önerilerde bulunuyor. İşte kısaca diyor ki bu yaptığımız araştırmada madem ki dinin suçlular üzerinde etkisi var. Yani işte mesela hapishaneye girdikten sonra din onu etkiliyor. Dini bir başa çıkma aracı olarak görebiliriz. Öyleyse hapishanelerde düzenli olarak din dersi verilmeli. Yani o da o isteyenler tabii, herkese zorunlu değil. Güzel eğitimler verilmeli. Kaliteli hocalar tarafından dersler verilmeli diye tavsiyelerde bulunuyor kısacası. Güzel bir kitap. Bir günde bitirirseniz, ya hatta bir iki saatte bitirirseniz. Hocamızın araştırması güzel. Hüseyin Hocam ilginç bir hocadır. Bu arada biraz Hüseyin Hoca anlatayım. Böyle birebir ilk karşılaştığınız zaman, birebir konuştuğunuz zaman onun sanki böyle halktan biriymiş gibi de hiçbir şey bilmiyormuş gibi görünür. Ama derslerine katıldıkça ne kadar bilgili olduğunu anlarız. Çok kaliteli bir hocadır. Dersleri zevklidir. Tanışmanızı tavsiye edebilirim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bayramınız tekrardan mübarek olsun.